Bu şarkıyı duyduysan bir parmağını indir.
Hadi bakalım.
Daha önce duyduğun her şarkı için bir parmak indir.
Duydum. Hadi bakalım.
Eğer dört ya da daha fazla parmak indirirsen sen sosyal medyanın kralısın. Isınma turu.
Göreceğiz. Peçela kaçeko biliyorum. Biliyorum kaçela. A ba ananı a nanı avradını babanı babanı biliyorum.
Orta tur. Bu videoya çift tıklayıp abone olduysan bir parmak indir.
Ya bunu siz yapabiliyorsunuz. İndirdiniz.
Şimdi seviye atlıyoruz.
Dance, ana, dance, anane, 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 anane biliyorum.
Buraya kadar geldiysen tebrikler. Zor sorulara geçmeden paylaşa basıp daha fazla dediğinde çıkan ilk kişiden daha güncelsen bir parmak indir.
Dedemden daha güncelim. Haha.
Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah. About to catch another flight.
Bu ne la? Bunu hiç duymadım. Bunu duydum.
Kaç parmak indirdiğini ve nereli olduğunu yorum.
Beş, beş, beş.